Orada C H P'nin Alaattin Çakıcı meselesinde hadiseyi tam olarak süzebildiğini düşünmüyorum. Çünkü aslında mesele bir taraftan e, Alaattin Çakıcı gibi görünüyordu ama bir taraftan da Bülent Arınç gibi görünüyordu. Aslında A K P ile M H P arasında e, bu işte Osman Kavala, Selahattin Demirtaş, Ahmet Altan'ların e, Avrupa Birliği baskısıyla, e, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yeni yönetimin e, baskısıyla e, serbest bırakmaları zorunlu.
Hı hı.
Avrupa Birliği'nin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye yönelik e, ambargo e, takvimi dolayısıyla A K P çok sıkıştı. E, bunları bırakacak. Ama e, M H P de buna izin vermedi. E, bu kavga aslında Alaattin Çakıcı ve e, Kılıçdaroğlu e, ya da işte Bülent Arınç gibi görünmekle beraber aslında e, M H P ile A K P arasındaydı.
Hı.
E, M H P Alaattin Çakıcı ile e, Kemal Kılıçdaroğlu'nu e, yani seni haşat ederim falan derken aslında saraya dedi ki bunu yaparsan ben sana bunun hesabını sorarım. Ve Devlet Bahçeli'nin dediği oldu. Bir adım attılar.
Evet.
E, çünkü aslında bunun da tabii şöyle bir şey var. Yani e, herkes eleştirir, odur budur vesaire ama şu anda e, siyasi e, hayatımızdaki en tecrübeli isim Devlet Bahçeli. Yani e, aklından neler geçiyor, nasıl bir oyun planı kuruyor, e, bunu e, diğerleri kestiremiyor. E, bana göre şu anda Türkiye'de oyun kurucu e, pozisyondaki tek siyasi lider Devlet Bahçeli. Dolayısıyla e, hepsiyle e, kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor. E, bu aslına bakarsanız bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri hemen hemen böyle. Dolayısıyla seçim olacak mı olmayacak mı buna Devlet Bahçeli karar verir. A K P'nin isterse fişini çeker. E, dolayısıyla ben bu Alaattin Çakıcı vesaire meselesini C H P'nin iyi okuyamadığını, iyi süzemediğini düşünüyorum. Devlet Bahçeli o hamleyle A K P'yi kalktığı yere oturttu yani. <laughs>
E, peki bu ortakların, ortaklığın ya da bozulma ihtimali var mı sizce?
Ya bu, bu yani bu, bu hepsi spekülasyon, öyledir böyle ama neticede bunlar iki ayrı parti. Yani e, menfaatleri doğrultusunda e, tabii ülke menfaati de söz konusu mutlaka. Yani gider bir süre sonra biter ya da devam eder. Onu onların bileceği iş. Ama burada şunu söylüyorum. Yani buna artık Tayyip Erdoğan karar veremez.
Hmm. Çok önemli bu söylediğiniz.
Buna sadece Devlet Bahçeli karar verebilir. Çünkü tekrar söylüyorum, yani e, yani o partinin e, davranış biçimini e, beğenip beğenmeme meselesi falan değil bu. Yani ben siyaseti gözlemleyen bir gazeteci olarak diyorum ki e, şu an siyasi hayatımızdaki en tecrübeli isim, kafasında bir oyun planı var. Bu oyun planının tabii e, bir numaralı e, maddesi M H P'yi ayakta tutmak. M H P'yi bir şekilde e, güçlü ve imkanlı durumda tutmak. Bunu da sağlıyor. E, bu son tartışmaları da ben buna e, e, yoruyorum. Yani Devlet Bahçeli dedi ki kardeşim kıpraşma. <laughs> e, orada oturuyorsan, e, oturmaya devam ediyorsan böyle olacak dedi ve öyle oldu. Yani ben e, bu Aralık'ta Avrupa Birliği'nin e, Türkiye'ye yönelik hamleleri, Amerika Birleşik Devletleri'nin Ocak'ta başkan değiştikten sonraki süreci e, kritik buluyorum. E, Mart ayındaki e, Halk Bankası davasını hayati e, buluyorum.
Hmm.
Oralarda Türkiye e, siyaseti bir karar verecek diye düşünüyorum. E, Ekrem İmamoğlu ile ilgili meseleye gelince, yani ben de böyle bir bilgi yok, onu söyleyebilirim.
Ekrem İmamoğlu ile ilgili anladım. Şimdi e, M H P ve Sayın Bahçeli ile sö- ilgili söyledikleriniz çok ilginç hakikaten. Yani bunu böyle çok yüzeysel söyleyenler var ama siz bayağı derinlemesine analiz ettiniz. Peki e, Sayın Bahçeli'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan ve A K P ile ilgili bir anda e, dönen, e, dönüş yapan söylemleri ve düşüncesi seçimden işte yani ne kadar bir zaman oldu? Birdenbire yüzünü Erdoğan ve A K P'ye döndü. E, Bunu da o düzlemde değerlendirmek doğru olur mu? Yani kafasında bir plan kurdu ve o planı yavaş yavaş devreye soktu.
Yani orada çok basit yani görülüyor. Yani şimdi M H P bir şekilde M H P'nin içinden bir parti daha çıktı.
Hı.
Yani ona karşılık da Devlet Bahçeli bir hamlede bulundu. Bu yani. Ama şunu söyleyebilirim. Yani işte buradan bir parti çıktı. E, M H P vesaire falan baktığımızda, yani genel anlamda baktığımızda bu olan bitenler e, bağlamında yani M H P iktidar olamıyor. İyi Parti de işte barajı geçiyor falan ama yani genel anlamda baktığımızda Türk siyasi hayatı boyunca yani milliyetçi tabir ettiğimiz, elbette hepimiz milliyetçiyiz, hiç onda bir şüphe yok. Hepimiz Atatürk milliyetçisiyiz ama yani ülkücü kökenli milliyetçilik veya buna sempati duyan e, milliyetçilik e, oranıyla baktığımızda e, Cumhuriyet tarihi döneminin bence en yüksek e, noktasında şu anda e, Türkiye'deki seçmen kitlesi.
Evet.
Başka başka partilerin içinde ama e, hiç olmadığı kadar büyük bir milliyetçi e, seçmen kitlesi ben kendi adıma e, görüyorum.
Ee,
Dolayısıyla bu önümüzdeki e, süreçte e, yeni hamleler, yeni bölünmeler e, olabilir. Bir de tabii burada yani M H P ile ilgili gelişmelere bakarken yani, yani sadece bugünden itibaren falan bakmamak lazım. Yani mesela M H P e, e, bir dönem e, bizzat A K P tarafından baraj altında bırakılmak için özel çaba harcanan. Çünkü kilit partiydi.
evet.
Hatta C H P'ye oy veren pek çok kişi sırf M H P baraj altında kalmasın diye M H P oy verdi. Veya aynı şekilde e, e, Türkiye'de pek çok kişinin başına geldiği gibi, hatta Cumhuriyet Halk Partisi'nin de başına geldiği gibi e, M H P'ye yönelik de bir kaset operasyonu yapıldı. Yani aslında bunların hepsinin sebebi M H P'yi imha etmekti. E, Devlet Bahçeli bir şekilde bunların hepsinden çıkmayı başardı. Yani bu da e, onun e, deneyimden, deneyiminden e, kaynaklanıyor ve aynı zamanda bunları yaşarken de tabii bir e, deneyim elde ediliyor.
Yani.
Dolayısıyla Türkiye'nin yani şu anda yüzde kaç oy alıyordur onu e, bilemem ve kestiremem ama e, e, oyun kurucusu olduğu çok açık görülüyor.
Sağda yeni bir bloktan söz ediliyor. İYİ Parti'nin e, liderliğini üstleneceği, işte Saadet Partisi, e, Demokrat Parti ve e, Deva ve Gelecek Partilerinin de içinde olduğu.
Bunlar tabii yani şöyle spekülasyon olur. Yani o konuda yani niyet okuyamam. Kimsenin aklına ne olanı, seçim yaklaşırken bunlar ancak e, şekillenir.
Hı hı.
Ama e, Ali Babacan'ın e, çok e, yakından takip edildiğini toplumda görüyorum. Özellikle e, genç e, tabir ettiğimiz e, seçmen kitlesinin yakından takip ettiğini görüyoruz. Yani yüzde kaç oy olur onu bilmem. Ama şu anda Türkiye'de en yakından takip edilen e, siyasetçi kim derseniz bence Ali Babacan. Çünkü e, çok da bence e, akıllı bir politika yürütüyor. Her gün hemen hemen bir şeye e, giderek, e, ile e, giderek e, hem orada e, e, yurttaşlarla birebir temas kuruyor hem de e, bu sayede her gün e, ana haber bültenlerinde ve sosyal medyada e, yer buluyor. Yani bu e, yani gençliğinin ve enerjisinin verdiği bir imkan bu aynı zamanda.
Evet. Çok önemli.
E, çok da doğru bir yaklaşım biçimi. Bu yüzden mesela siz bugün bir Finlandiyalı'yı getirin yurt dışından, Türkiye'yi bilmeyen ya da mesela işte bir e, Nikaragualı'yı getirin, televizyonu akşam haberleri seyrettirin. E, Ali Babacan'ı ana muhalefet partisi başkanı zannedebilirsiniz. Çünkü o kadar çok medyada görünüyor. Bu e, Ali Babacan'ın ve ekibinin e, eğitimli bir kadro olduğunu görüyoruz. E, çok e, akıllı davrandıklarının kanıtı. Yani e, Cumhuriyet Halk Partisi maalesef e, muhalefeti salı günkü e, meclis grup toplantılarıyla sınırlı tutuyor. E, Ali Babacan ise sokakta geziyor.
Evet.
Bu, bu yüzden ben e, normalden daha fazla, e, yani Türkiye'de en çok takip edilen liderlerden biri olduğunu düşünüyorum. E, oy oranını bilmeden. E, Saadet Partisi elbette bir tabanı var. Yine oy oranını onu kestirmemiz e, mümkün değil ama e, Temel Karamollaoğlu'nun e, gerçekten e, bir abi, bir amca, bir baba gibi, bir dede gibi e, insanların samimiyetle e, kontak kurduğunu görüyorum. E, e, ve işte iktidarı ve egemenleri eleştiren bir gazeteci olarak, e, yani görevim bu olduğu için e, baktığımda e, iktidara yönelik en sağlam e, iki eleştiri biçimini e, Ali Babacan'la Temel Karamollaoğlu'nun yaptığını söyleyebilirim. E, Meral Akşener e, elbette İYİ Parti Genel Başkanı olarak e, çok aktif bir muhalefet yürütüyor ama e, Meral Akşener ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, muhalefet biçimi e, alışık olduğumuz e, klasik e, hükümet ne dediyse ona karşılık veren bir e, muhalefet biçimiyken e, Ali Babacan ve Temel Karamollaoğlu'nun e, daha farklı bir mücadele yolu, daha farklı bir muhalefet yolu yürüttüğünü ben gazeteci olarak görüyorum ve Ali Babacan'ı e, ekranlarda bu kadar çok e, e, tutan ekibini de çok başarılı buluyorum doğrusu.
Evet, e, genç bir ekibi var. Dediğiniz gibi çok iyi yönetiyor o anlamda. Hakikaten ben de tanıyorum. Son olarak izleyicilerimizden de geldi. Benim de aklımdaydı zaten, Cem Uzan'ı sorayım.
Hı.
Ee, geçmiş dönemde Türkiye'de siyaset yapmış, zaman zaman Türkiye'ye dönme sinyalleri veren Cem Uzan için ne dersiniz? Dönsün mü, dönmeli mi? Ne düşünüyorsunuz siyaset için?
Ben ben e, Cem Uzan benim e, eski patronum.
Yani ben Cem Uzan'ın yanında uzun yıllar gazetecilik yaptım. E, ben e, efendim?
Star'da. Star'da değil mi?
Evet, Star Gazetesi'nin kuruluşunda ben e, yer aldım. E, yani Cem Uzan benim için işte Dinç Bilgin, e, Aydın Doğan, e, Turgay Ciner, e, Burak Akbay e, gibi e, sevdiğim, saydığım ve arkasından asla konuşmayacağım bir e, medya patronu. E, kişisel olarak e, yani siyaseten yaptıklarını hiçbir zaman tasvip etmedim. Ben kendisinin parti kurmasının da e, doğru olmadığını zamanında kendisine de söyledim ve hatta aslına bakarsanız e, yani bir parti kurma meselesi yüzünden aslında ben ve benim içinde bulunduğum bir arkadaş grubu biz şeyden ayrıldık, e, Star grubundan. Ama medya patronu olarak e, kendisini çok severim e, ve Türkiye'deki o dönemde işte A K P'nin iktidara ilk geldiği yıllar e, Cem Uzan'a yönelik e, faaliyetleri, e, insanlar e, Cem Uzan batsın da onun mallarını biz alalım diye bakmışlardı. Aslında e, Cem Uzan'la beraber e, domino taşı gibi hepsinin yıkılacağını görmemişlerdi. E, Türkiye'de bana sorarsanız kumpasa uğrayan ilk kişidir Cem Uzan. E, kendisi de buna benzer e, açıklamalar yapıyor. Ben mesela bugün siz sokağa çıkın, e, Cem Uzan'la ilgili ve gerçekten olağanüstü eleştirel açıklamalar duyabilirsiniz.
Evet. Evet.
Öyledir, böyle, şöyle bir falan. Halbuki bunların tamamı e, Cem Uzan'a muhalif medyanın yazdıklarıdır. E, Cem Uzan <laughs> mesela Türkiye Cumhuriyeti'nde bir kişinin bile Cem Uzan'da parası kalmamıştır. Cem Uzan'ın bankalarını, ailesinin, yani Kemal Uzan'ın, Hakan Uzan'ın, Uzan ailesinin bütün mallarını bana sorarsanız gasp ettiler. Ben Cem Uzan'ın e, bugünkü Türkiye'deki siyasi ortamda tabii hakkını arayabilmesi maalesef mümkün değil. Yani çünkü hangimiz arayabiliyoruz ki yani. Ama e, bana sorarsanız e, Cem Uzan'ın malları gasp edilmiş bir iş adamıdır.
Doğru.
E, hem iş adamı olarak hem e, siyasi olarak e, Türkiye'de e, kumpasa uğramış ilk kişilerden biridir.
E, ve e, yarın öbür gün ama Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ama uluslararası mahkemeler, orasını e, bilmem ama bu gasp edilen mallarını alacağından veya o gasp edilen mallarına karşılık e, tazminat alacağından eminim. E, çünkü o dönemde e, çalışıyorduk biz. E, kimlerin, e, hangi rakip firmaların e, nasıl e, kumpaslarla, nasıl işte e, ikbal hesaplarıyla e, Uzan ailesi aleyhinde faaliyet yürüttüğüne bizzat şahidim. Hatta size şöyle bir örnek verebilirim. E, e, bir enerji meselesiyle ilgili bir şey vardı. İşte adamın malını gasp ettiler. E, biz de tabii o dönem orada çalışıyoruz. Bununla ilgili haber e, yapılacak. E, biz kendisine gittik, dedik ki e, sen bizim patronumuzsun. E, biz de burada çalışıyoruz ama burada çalışıyoruz diye e, körü körüne seni savunmamız söz konusu olamaz. E, dolayısıyla biz bu konuyla ilgili araştırma yapacağız. E, ikna olursak bunun haberini yapacağız. Yok yapmazsak e, biz buradan ayrılalım ya sen bizi at. Dedi ki çocuklar lütfen Türkiye'de tanıdığınız ya da tanımadığınız ne kadar anayasa hukukçusu varsa gidin konuşun. İkna olursanız lütfen haber yapın. Yoksa benimle ilgili tek satır yazmayın. Ve gerçekten biz o dönem itibariyle e, bugün hala çoğu aktif e, durumda, bazıları siyasetin içinde, Türkiye'nin gerçekten saygın anayasa hukukçularına gittik. E, dedik ki bu konuda kim haklı? Bize bir kişi Cem Uzan haksız diyemedi. Ve biz o dönemde bu yayınları e, yaptık. Cem Uzan e, hakları gasp edilmiş, e, iş dünyasında ve siyasette kasıtlı olarak hedef haline getirilmiş bir insandır. E, yurda döner mi, ne zaman döner bunu bilemem.
Evet.
Siyasete dönmeli mi? Ben, ben, ben fikrim gene aynı. O zaman da kendisine <laughs> söylemiştim. E, siyasette olmasa bence e, kendisi için de iyi olur. Yani olmasını istemem. E, ama bu onun takdiridir, bilemem. Ama şunu biliyorum ki e, benim diğer e, patronlarım gibi e, sevdiğim, saydığım bir patronumdur ve e, diğer pek çok <laughs> medya patronu gibi hakları ve malları gasp edilmiş bir insan.
Evet. Kendisi de benzer şeyleri söyledi. Bizim T V'de Şaban Bey'in konuğu olmuştu. Hakikaten e, merak konusu şimdi tekrar hani nabız yoklaması vesaire. İnsanlar merak ediyor tabii Cem Uzan'la bu dönem.
Ya tabii aslında Cem, Cem, Cem Uzan'ın da merak edilmesi aslında biraz önce anlattığım sebeplerden kaynaklı. Yani insanlar bir şey duymak istiyor.
Evet, hakikaten.
Yani insanlar diyor ki evet her şey kötü gidiyor. Doğru. Ee, bir şekilde sorunlarımız yığıldı, hepimizin üstüne düştü. Evet. Ne yapmamız gerekiyor? Bu ne yapmamız gerektiği konusunda insanlar bir şey duymak istiyor.
Evet.
Evet, işte Cem Uzan gibi e, insanların e, merak edilme sebebi de bu. Bu zaman zaman bize bile soruluyor. Diyor ki ne yapalım kardeşim diyoruz, biz siyasetçiyiz, biz gazeteciyiz yani. Yani biz gördüğümüzü yazıyoruz. Bizim görevimiz bununla sınırlı. Biz herhangi bir misyon sahibi insan e, değiliz. Gazeteci.
Ama işte güvenilmek ve sevilmek de bunu getiriyor Yılmaz Bey. Hakikaten öylesiniz şimdi.
Yani teşekkür ederim ama yani bu bizim işimiz sadece e, gazetecilikle e, sınırlı bir misyonun parçası e, değiliz ama e, merak edilmesi e, bir ihtiyacın göstergesi. Yani evet işler çok kötü gidiyor.
Doğru.
Doğru. E, kim düzeltecek ve nasıl düzeltecek? Yani mesela e, uzattım ama e, farz edelim asgari ücretle ilgili sıkıntımız var.
Evet.
Evet. Asgari ücretin az olduğunu söylüyoruz. Doğru. Hepimiz söylüyoruz. Ama siyasetçinin bunu at yarışı spikeri gibi gördüğünü söylemesinin bir manası olmuyor. Nasıl düzelteceğini söylemesi. Ya da mesela pandemiyle ilgili e, ben gazeteciyim, gördüğümü yazarım ama siyasetçi öyle değil. Sen hükümeti eleştiriyorsan ne yapılması gerektiğini de söylemen e, gerekiyor. Dolayısıyla bunun gibi e, sorunlarımız var. Mesela on milyon işsizimiz var. Doğru. Peki nasıl iş bulacak bu insanlar? Bununla ilgili insanlar yeni bir şeyler duymak istiyorlar. Bu yüzden mesela e, Ali Babacan mesela Ahmet Davutoğlu'na göre daha fazla merak ediyor.
Evet.
Yani hatta zaman zaman elbette oyu kıyaslanmaz. Yani Cumhuriyet Halk Partisi iktidara yürüyen bir parti ama zaman zaman Cumhuriyet Halk Partisi'ne bile daha fazla merak edilme sebebi bu. Yeni bir şey insanlar duymak istiyorlar. Yeni.
Doğru.
Nasıl ve nasıl olacak? Yani sorunun tespiti konusunda hepimiz hemfikiriz. Nasıl olacak? Onu merak ediyorlar. Dolayısıyla Cem Uzan'ın bile ta oradan merak edilme sebebi bu.
Evet. Yılmaz Bey, Son Cüret kitabınızı hatırlatmak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Benim için çok kıymetli kitaplığımın baş köşesinde yerini aldı.
Var olun.
İzleyicilerimizin de o yönde yoğun ilgisi olduğunu görüyorum.
Türkiye'de kitap dünyasına bu katkınız için e, Türk edebiyat severlerin, e, Türk e, vatandaşların teşekkürünü de iletmek isterim buradan izleyenler adına. E, bu gece için ayrıca teşekkür ediyorum.
Çok
Biraz yorduk sizi, uzun sürdü ama hala çok izleyen var.
rica ederim.
Aslında ben daha sürdürebilirim ama yorduk sizi. İnşallah bir başka programda yine Türkiye'nin ve dünyanın gündeminde olan konuları konuşmayı sürdürürüz. Çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.